Merhaba dostlar, hepiniz balkonuma, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kapalı balkonumdayız arkadaşlar. Burada şöyle ufak tefek bitkilerim var. Şimdi elime çok güzel bir çelik geldi. Bu gecenin kraliçesi neydi? Queen of the Night arkadaşlar. Yani namı değer gecenin kraliçesi, Atlas değil arkadaşlar bu. Ee, anacı çok kocaman olmuş, böyle bir buçuk metreye yakın. Ve arkadaşlar e, görünce hemen oradan bir çentik <laughs> alıverdim. Ya o kadar o bahçeye gittim aslında. Kayınvalidemle alt katlı üst katlı oturuyorlar amcamız, eşimin amcası. O kadar gittim ama hiç gözüme çarpmamıştı arkadaşlar. Görünce çıldırdım. Evin içinde bakıyorlarmış. E, aldım geldim. Şimdi bunun üretimini yapacağız arkadaşlar. Bakımını, e, nasıl bir bitki olduğundan bahsedeceğiz. Bu gecenin kraliçesi arkadaşlar, Atlas diye biliniyor ama atlas çiçeği değil, bu başka bir şey. Çok kıymetli bir bitki. Güzel bakıldığında üç üç buçuk metreye kadar büyüyebiliyor. E, suyu çok fazla sevmiyor. Susuzluğa da tahammülü yok. Yani ayarını tutturmamız gerekiyor. Ve çok güzel mis kokulu çiçeği oluyor arkadaşlar. Ama maalesef ki e, tek gece, yani o yüzden tek gecelik gelin de deniliyor buna. Bir gece açıyor ve sabah maalesef e, çiçeğini solduruyor. Eğer e, o çiçeği meyveye durursa arkadaşlar meyvesi de yenebiliyor. Çok güzel, biliyorsunuzdur zaten bunu, e, bilmeyen, hani bitki sevip de gecenin kraliçesi bitkisini bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu e, kocaman bir çelik, bakın şöyle. Bunu isterseniz bu şekilde de toprağa e, batırıp çoğaltabilirsiniz. Ben de bir ara hani öyle düşündüm. E, hiç bozmayayım, şöyle bir yaprak olarak e, dikeyim dedim ama daha sonrasında Deniz zaten hani bundan üreteceksin, bunun çoğalmasını bekleyeceksin, e, gerek yok diye düşündüm. Bunu parçalayacağız arkadaşlar ve üretimini yapacağız. Şimdi bakın şuralardan yavruları da var. Bu bitki arkadaşlar görüyorsunuz şöyle damarlı bir bitki. Bu damarlarıyla çoğalıyor arkadaşlar. Kökleri, çiçeği, e, bebekleri hep bu damar üzerinden geliyor. Bakın görüyor musunuz? Buradaki damardan bu yavruyu vermiş. Buradaki damardan bu yavruyu vermiş. İlerleyen zamanlarda bakın şuralardan da damarlar oluşmaya başlamış. Oralardan da yavru gelecek. Bakın görüyor musunuz? Bu damarlardan ya çiçek ya e, yavru geliyor. Görüyorsunuz değil mi?
Şimdi e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar unutmadan. Bu gecenin kraliçesi çiçek açtığında bu mesela şu damarının yolundan e, çiçeğini açtı değil mi? Bunun çiçek sapını, o kuruyan çiçek sapını asla kesmeyin arkadaşlar. O üzerinde dursun, kendi haline bakın, kurusun, düşsün. Ama siz keserseniz bu bir daha aynı damardan asla e, çiçeğini açmaz. Şimdi arkadaşlar bu damarlar e, yoluyla çoğaltımını yapacağız dedik. Şimdi kıyamıyorum da inanın, böyle elim titremeye başladı. E, şu görüyorsunuz damardan tek elle de yapmak çok içime sinmiyor ama arkadaşlar çok keskin bir bıçakla şöyle keseceğiz. Kesmek mümkün değil. O kadar sert ki arkadaşlar. En keskin bıçağım bile kesmiyor. Zarar vermekten de kaçınmak için şöyle küçük küçük, evet, şöyle alalım bir tane çeliğimiz. İlk önce şu bebekleri bir ayıralım arkadaşlar. Daha sonrasında bu yaprağı da e, parçalayacağız ve bu yapraktan da e, üretim yapacağız. Evet. Şöyle ikinci çeliğimiz. Evet. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnanın çekine çekine yapıyorum. Hiç zarar vermek istemiyorum bitkime. Bir tane çeliği ben sizinle keseyim arkadaşlar. Daha sonrasında, çünkü tek elle yapıp böyle riske atabileceğim bir bitki değil. Maalesef ki biliyorsunuz ki tripodum yok. Ee, tek elle çekim yapıyorum. Tek elle de işlemimi yapıyorum. Hani, e, bazen e, denk geliyor hani tripod kullansam falan diyenleriniz oluyor. Tripodum yok arkadaşlar. Ben bu şekilde çekimlerimi yapıyorum. İşlemlerimi de yapıyorum. Ne olursunuz yani e, herkes bildiği yoldan devam etsin. Şöyle arkadaşlar, tek seferde e, bitkiye zarar vermeden damarı ayırın. Şöyle, evet. Ve yapamadım. Şöyle. Hı. Evet. Şuradan da keselim. Önemli olan şu damarın arkadaşlar zedelenmemesi. Evet. Böyle güzel temiz bir kesik atarak bunları bu şekilde ayıracağız ve bu damar yollarından e, kökler gelecek. Ben şimdi bu çeliğimi ayırayım arkadaşlar. Sonrasında devam edelim.
Evet dostlarım. Şimdi bakın şöyle çok temiz kesilerimiz olsun ve şöyle birazcık verev kesin. Şu damarları e, kök olarak kullanacağız. Zaten buradan köklenecek. Şöyle şuralardan falan da damar üzerlerinden de kökler gelebilir. Şimdi önce şöyle bir toprağımı nemlendireceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet. Oba. Aldı gitti. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Bu saksılarımı buraya yerleştirdim ben. Ve şu şekilde daha öncesinde şöyle yuvalar açıyoruz arkadaşlar. Şöyle amacımız e, şu damarları zararsız saksıya oturtturmak arkadaşlar. Dikkat edin, e, damarlara zarar vermeyin arkadaşlar. Damarlar önemli bizim için çoğaltmakta. Şöyle yumuşatalım toprağımızı. Daha sonrasında şu şekilde batırıyoruz. Şöyle. Evet. Çok güzel. Minnoş minnoş yavrularımız gelecek inşallah buradan. Şöyle bitti. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hem ee, güzel görünümde olsun hem de bitkinin gelişimi hızlı olsun arkadaşlar. Direkt dikim yapmadım. Ben bu saksıyı e, asacağım. Şöyle arkadaşlar. Bu küçük saksılara koymamdaki amaç e, kök verdiği zaman hızlı gelişim elde edebilmek için dar alanda olmaları. Direkt bu e, sarkan saksıma dikmeyi düşünmüştüm ama daha sonrasında e, işi hızlandırmak için böyle e, bir yöntem uygulamak istedim. Bunu her türlü bitkide yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dolduracağım ve daha sonrasında asacağım arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ki sarkaç bir saksı. Şunu dolduralım. Şöyle şurayı da dolduralım. Hem görüntümüz çirkin olmayacak. O minik minik saksıları orada orada dağıtmayacağız. Hem çok e, böyle hareket etmesine müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Hani minik minik kökler olursa kımıldayıp da yerinden e, zarar görmesin kökler. Bu çeliklerimi riske atamam arkadaşlar. Biliyorsunuz benim elimin kolumun durmadığını, devamlı böyle e, saksılarımla oynadığımı, onları bir nevi garanti alıyorum. Deniz sigortası yapıyorum.
<laughs> Yani e, hep kızıyorsunuz bana Deniz artık, özellikle Nuran ablam ve Hava ablam. <laughs> Şu kızları bir rahat bırak. Nedir senden çektikleri falan. Benim kendimden çektiğim ne olacak arkadaşlar? Bakın şimdi. Gördünüz mü? Dün kaç saat ben bu balkonu temizleyeceğim diye uğraştım. Ve şu an bu durumdayız. Şunun üstünü ben tamamlayayım arkadaşlar. Çok fazla sizi sıkmayayım. Daha sonrasında son durumuna bir bakarız. Evet dostlar, dikimimiz de bitti. Şimdi tekrar şöyle bir sulama yapıyorum. Saksılarımı yok ettim. Hem çirkin görüntüyü kaybettim, ortadan kaldırdım. Hem de arkadaşlar şu liflerde asla su durmuyor. Yukarıdan verdiğiniz su direkt e, akıyor gidiyor. O yüzden böyle minik saksılara. Heh. Şimdi bunu nasıl e, bakacağım arkadaşlar? Gölgede duracak. Yani e, aydınlık fakat gölge, güneş gelmeyen bir ortamda. Yani şuraya tekrar asacağım arkadaşlar. Siyah camdan biliyorsunuz ki güneş almıyor benim balkonum. Yani güneşi geçirmiyor. Açık e, bırakmamaya çalışacağım. Aşağı yukarı e, dört haftada böyle güzel köklenme elde edeceğim diye düşünüyorum arkadaşlar. E, akşamları serin hava, gündüz sıcak. Hele ki bugün arkadaşlar aşırı derecede bir sıcak vardı. Aşırı derecede bir nem vardı. Fakat e, akşamları serin oluyor. Şimdi onu da bakın, görüyor musunuz nasıl suyunu sızdırıyor arkadaşlar. Hemen doldu yani. Asla tutmuyor. Bu saksıyı o yüzden kullanmayı sevmiyorum. Yani çok sık sulama ihtiyacı hissediyor bitkilerimiz. O yüzden bir türlü böyle mutlu bitkiler olmuyor onun içinde. O yüzden böyle minik saksılarla onu mutlu etmeye çalıştım. Şöyle bakın. Şimdi buradaki bitkilerimde nasıllar, mutlular mı? Hem fırsat bulmuşken ona bakalım. Şu bebek yeni çıktı. Çok güzel verigatası var. Ve yine bir tane daha bebek geliyor arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Her ne kadar ayakta duramasa da şöyle. <laughs> Bunlar da şu lob bir tuhaf, sıkıntılı. Böyle arkadaşlar, buradaki bitkilerimiz bu kadarcık. Bebeklerim mahvoldu. Burada bir bebek saksım daha vardı. O da mahvolmuş bir durumda. Güneşten ötürü arkadaşlar. E, balkonun camlarını kapatıyorum dedim ya. E, camları kapatınca da bu sefer havasızlıktan mahvoluyorlar. E, şeye giderken, tatile giderken bu balkonu komple kapattım gittim. Ve dönüşte şok geçirdim arkadaşlar. Bitkilerim çok kötü durumdalar. Bebeklerim özellikle, bakın. Bakın.
Gördünüz mü? Bu saksıda oldukça kuruma olmuş. E, havasız kaldıkları için. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadarlık olsun. İnşallah işe yarar bir video olmuştur. Sizlere e, bir şeyleri e, anlatabilmiş olmanın mutluluğuyla bugünkü videomu da kapatıyorum. Aysel'in motoruna. <laughs> Arkadaşlar e, gün günde e, takibini yaparız. Yani gün gün değil de bir dört hafta sonra köklenme ne durumda ona hep beraber bakarız. E, konumlandırdıktan sonra ilerleyen zamanda kötü kötü olmalar varsa eğer onu da gösteririm. Hani bu çeliklerin hepsi köklenecek diye bir şart yok arkadaşlar. E, aralarından ölenler olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Nasibimizde varsa arkadaşlar çoğaltırız, üretiriz ve bakımına başlarız inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.